Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için yakışıklı oyuncumuz Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzeli eşi İman Elbani'den özel paylaşımlar hazırladım. İkilinin yepyeni görüntülerinden, aşk dolu paylaşımlarından, fotoğraflarından, karelerinden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de yaptığım paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.